Merhaba arkadaşlar, ben Private Label Guides kanalından Ahmet, kanala hoş geldiniz. Bugün size Amazon barkodundan Manufacturer barkoda ya da Manufacturer barkoddan Amazon barkoda nasıl çeviririz? Hangisini kullanmak bana göre daha avantajlı ya da daha avantajsız, bunları değerlendireceğiz. Bunun üzerine konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin kendine göre avantajları dezavantajları var. O yüzden ben farklarını bahsedeceğim. Burada hangisini seçmek size kalmış. Örneğin ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Manufacturer barkodun avantajı arkadaşlar öncelikle şu. Siz atıyorum normal retail dükkanlarına da, yani fiziksel dükkanlara da mal veriyorsunuz. Büyüttünüz işinizi. Amazon'a da mal veriyorsunuz. Şimdi burada siz Amazon barkoduyla retail dükkanına mal gönderdiğinizde olmayacaktır. Onu oraya kullanamazsınız. Ama Manufacturer barkodla, yani ürününüzün U P C koduyla veya E I N numarasıyla siz ürünü barkodladığınızda bu ürünü Amazon'a da gönderebilirsiniz, retail store'lara da gönderebilirsiniz. Haliyle böyle yaptığınız zaman bir barkodla aslında iki tarafa da aynı ürünü gönderebilirsiniz. Haliyle bu stok takibi sizin için çok daha kolay olacaktır. Amazon barkodun da şöyle bir artısı var bence arkadaşlar. Evet, eğer böyle çok yere satış yapıyorsanız ve stokları takip anlamında zor olacaktır. Yani Amazon dışında bir yerlere de mal veriyorsanız ve bunu takip etmeniz gerekiyorsa bunu takibi biraz zor olacaktır Amazon barkodda. Çünkü onlar için ayrıyetten U P C barkod ya da Manufacturer barkod kullanmanız gerekir. Ancak şöyle bir avantajı var. Diyelim ki siz bir listede satış yapıyorsunuz ve bu listede birden fazla satıcı var. Eğer Amazon barkodu ile gönderiliyorsa ürün, bu sizin için çok büyük bir artı. Çünkü Amazon barkodu ile gönderilen üründe Amazon barkodu tamamen sizin dükkanınıza ve sizin gönderdiğiniz ürünlere tanımlı. Yani o listeden mesela ben müşteri olarak diyelim ki siz bu ürünü satıyorsunuz. Hep de bunu örnek veriyorum ama elinin altında bu var. Diyelim ki siz bu ürünü satıyorsunuz. Başka biri de bu ürünü satıyor. Ben o ürünü müşteri olarak geldim aldım ve buy box sizdeydi. Ürünü sizden almış oldum. Bu ürün bana geldiğinde ben eğer bir şikayet edersem bu şikayet doğrudan sizin dükkanınızı ilgilendiriyor. Yani bu şikayeti ben size yapmış oluyorum. Ama Manufacturer Barcode kullanırsanız sonuçta siz satıyorsunuz, başkaları da bu ürünü satıyor. Herkesin gönderdiği envanter orada karışıyor. Çünkü niye karışıyor? Bir tane kod var ve içeri gönderilen ürünler haliyle karışıyor. Yani şöyle düşünün. Siz aynı barkoddan, aynı bu üründen Los Angeles'a gönderdiniz. Ben New York'a gönderdim ve müşteri sizin buy box'ınızdan New York'tan satın aldı. Amazon gidip sizin Los Angeles'taki ürününüzü buraya göndermiyor. Zaten ürün aynı olduğu için, kod aynı olduğu için benim ürünümü müşteriye gönderiyor. Haliyle benim üründe bir sıkıntı varsa ve ben belki çakma ürün satıyorum. Bu noktada şikayet size geliyor. Çünkü satışı siz yapmışsınız. Sizin olmayan bir üründen dolayı başınız yanma riski var. Böyle bir handikapı oluyor Manufacturer Barcode'un. Ama eğer private label yapıyorsanız zaten tek başınıza sattığınız için bu handikap, böyle bir handikap sizin için de yok. Şimdi isterseniz bunu nasıl yapacağımızı size e, ekran paylaşıp göstereyim. Şimdi arkadaşlar Amazon ve Manufacturer Barcode dediğimiz olay zaten şurada görüyoruz. Bizim F N S Q'muz bizim Amazon barkodumuz mu yoksa Manufacturer barkodumuz mu olduğunu biliyor. Şimdi burada var, burada yok, burada yok, burada var gördüğünüz gibi. Çünkü şu iki liste, F, hatta şu parent, şu F B M bir liste. O yüzden burada yok.
Şimdi X sıfır sıfır ile başlayan arkadaşlar bizim Amazon barkodumuz. Bu Amazon barkod olarak listelenmiş. Şurada B sıfır yedi ile başlayan listemizde bizim Manufacturer Barcode ile listelenmiş bir ürünümüz. Bunun B sıfır yedi ile başlaması buna işaret. Şimdi peki biz atıyorum bir listeniz var ya da yeni bir liste yapacaksınız. Amazon barkodu mu yoksa Manufacturer barkodu mu olduğunu nereden görebilirsiniz ya da bunu nasıl değiştirebilirsiniz? Öncelikle onu gösterelim. Şimdi buradan ayarlar kısmına geldim. Fulfillment by Amazon dedim. Daha sonra burada gelen ayarlardan arkadaşlar aşağı iniyorum. Burada F B A Product Barcode Preference var gördüğünüz gibi. Burada benimki Amazon barkodmuş şu an. Bunu edit deyip daha sonra buradan Manufacturer Barcode yapmak istiyorsanız Manufacturer Barcode'da tıklayıp Update dediğinizde bu update olacaktır. Daha sonra listeleme yapacağınız ürünlerde ürünleriniz Manufacturer Barcode'la listelenecektir. Yani ürünlerinizi U P C koduyla gönderebilirsiniz. Burada yalnız şöyle bir kafa karışıklığı oluyor. Az önce burada gösterdiğim Manufacturer kod vardı arkadaşlar. Şimdi siz bu ürünü burada farklı bir B sıfır yedi gibi bir kod olmasına rağmen ürününüzü U P C koduyla gönderebiliyorsunuz. Bu çünkü sizin aynı zamanda A S I N'iniz burada arkadaşlar. Amazon buraya A S I N'i koyuyor. Ancak diyelim ki siz o veya bu sebepten U P C koduyla göndermek istemediniz ama Manufacturer Barcode'la göndermeye devam ediyorsunuz. Buradan gelip Print Item Labels dediğinizde, daha sonra buradan Print Item Labels dediğinizde böyle bir barkod inecektir arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi B sıfır yedi ile başlamış. Yani Amazon bana diyor ki sen bu kodu da ürünün üzerine yapıştırıp gönderebilirsin. Biz yine bunu Manufacturer Barcode olarak göreceğiz. Yani Manufacturer Barcode'da şunu anlamak lazım. Siz Manufacturer Barcode'la gönderdiğinizde ürünün U P C kodu veya E A N nerede satıyorsanız artık doğrudan o kodlu barkodu da basıp gönderebilirsiniz. Ya da Amazon'dan aldığınız bu A S I N üzerinde A S I N yazan barkodları da gönderebilirsiniz. Aynı şey. İkisi de Manufacturer Barcode. Burada bir kafa karışıklığı olmasın. Peki diyelim ki bir tane listeniz var. Bu listede satış yapıyorsunuz ve siz Manufacturer Barcode'la satıyorsunuz. Az önce bahsettiğim sebepten dediniz ki abi ben bunu artık Amazon barkod olarak satmak istiyorum. Nasıl değiştirebilirim? Öncelikle az önce gösterdiğim ayardan Amazon barkoda çevirmiş olmanız gerekiyor. Daha sonra ilgili listede bir stok olmaması gerekiyor. Daha sonra bu listede stok olmadığı senaryoyu konuşuyorum. Listeyi gidip bilgilerini bir yere kaydedin. A S I N'ini, işte U P C'sini vesaire bir yere kaydedin. Ondan sonra bu listeyi siliyorsunuz arkadaşlar. Sonra kırk sekiz saat bekliyorsunuz. Daha sonra Add a Product'tan ürünün A S I N'iyle arama yapıp sizin ürününüzü bulacaktır. Daha sonra bu ürüne teklif ver gibi bu ürünü ekliyorum diyeceksiniz. Ondan sonra size bir yine normal ürün ekleme sayfası gelecektir ve size yeni bir S K U soracaktır. Burada farklı bir S K U girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Farklı S K U girdikten sonra aynı ürüne teklif verebiliyorsunuz. Verdikten sonra da kataloğunuzda göreceksiniz aynı ürün Amazon barkoduyla kataloğunuza eklenmiş olacak. Haliyle yeni gönderim yapacaklarınıza bu gelmiş olan F N S Q barkodunu, yani bu ürüne yeni göndereceğiniz stoklarda Amazon'un size burada vermiş olduğu Amazon barkodu alıp ürünlerin üzerine bu etiketleri yapıştırıp bu şekilde gönderdiğinizde Ürününüzün e, Amazon barkoduna çevirmiş olabilirsiniz. Bundan da bahsetmek istedim. Evet arkadaşlar, böylelikle Amazon barkod ve Manufacturer barkod arasındaki farkı görmüş olduk. Nedir? Bunu da anlamış olduk diye düşünüyorum. Doğrudan nedir'e cevap vermedim ama genel olarak anlattığımda anlaşılmış olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.